Dostlar merhaba. Halit Ziya Uşaklıgil. Kırık Hayatlar, Roman. Özellikleri: Yasak aşklarla yok olan aileler ve parçalanan hayatların çarpıcı bir şekilde ele alındığı bir eserdir. Kahramanları: Ömer Behiç, Vedide, Neyyire. Özeti: Doktor Ömer Behiç'in iki çocuğu vardır. Neyyire ise zengin ve yozlaşmış bir yaşamı olan ailenin kızıdır. Neyyire Ömer Behiç'i ayartır. Ömer Behiç ailesi ve aşkı arasında bocalar. Kızlarından birinin menenjit nedeniyle ölmesini bir uyarı olarak algılar ve Neyyire'den ayrılır. Evine ve karısı Vedide'ye döner. Mavi ve Siyah roman. Özellikleri: Türk edebiyatının batılı anlamdaki ilk romanıdır. Kahramanları: Ahmet Cemil, Hüseyin Nazmi, Lamia. Özeti: Ahmet Cemil orta halli bir ailenin oğludur. Babasının ölümü üzerine ailesinin geçimini temin etmek için çalışır. Kitap çevirileriyle para kazanmaktadır. Ahmet Cemil bir de roman yazmaktadır. Mavi Bir Gece'de yazdığı romanın çok satmasıyla zengin ve ünlü olacağını, bunun sonucunda da sevdiği kız Lamia ile evleneceğini hayal eder. Ahmet Cemil roman sonunda yıkıma uğrar, hayalleri gerçekleşmeyince romanını yakar. Siyah bir gecede Ahmet Cemil annesiyle beraber İstanbul'dan ayrılır. Aşk-ı Memnu roman. Özellikleri: Modern Türk romanının ilk örneği kabul edilir. Kahramanları: Bihter, Adnan Bey, Behlül, Nihal, Firdevs Hanım. Özeti: Zengin ve yaşlı bir adam olan Adnan Bey, genç ve güzel bir kadın olan Bihter ile evlenir. Adnan Bey'in çapkın yeğeni Behlül ile Bihter yasak aşk yaşarlar. Bu ilişkiden sıkılan Behlül amcasının kızı Nihal ile evlenmek ister. Bihter bu durumu kabullenmeyerek her şeyi anlatır ve intihar eder. Behlül ise kaçar.